Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşimle saklambaç oynuyoruz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hadi hazır.
Evet arkadaşlar.
Gördüğün gibi burada yükler var. Ben alacağım tam güçlenmek için. Sen de bir yere saklanacaksın. Tamam. Sen de git saklan bir yere. Koş git saklan bir yere.
Bulamazsın beni.
Şu yükleri alalım.
<laughs> Burada saklanacağım. Beni göremez. O. İşin arası. Burada da beni bulamaz. Kakamı.
Saklandın mı?
Dur.
Emin misin?
Evet.
Arkadaşlar artık olmuyor. Yani bundan sonra hiç şans. Şimdi Onur'u bulmaya. Acaba Onur nerede? Bakın. Arkadaşlar eğer gelmek istiyorsanız bana arkadaşlık isteği atın. Aha gördüm.
Hayır hayır kaç.
Yakalandı.
Hadi sıra
Şimdi ben saklanırım. Arkadaşlar eğer zehir bulutları ortaya kadar gelirse ben kazanırım arkadaşlar. Yani belirli bir süresi var. Anladım. O yükleri al. O yükleri al ya. O yükleri ya. İlk önce o yükleri alacaksın ya.
Tamam.
Bak oradaki yükleri ya. Ben de saklanayım ya. Bırak saklanayım. Dur sana yardım edeyim.
Yok.
Al yükleri, sana yardım edeyim.
Ya dur sen ya. Dur dur. Ya bir tane dur ya.
Tamamen saklanmalıyım.
Hemen şöyle. Şuraya saklanayım. Bence burada bir. Bakma! Kaç.
Bulmuştum ya.
Kaç.
Ya buldum.
Kaçmak var.
Yok.
Kaçırsın. Beni öldürmen lazım.
<laughs> Kaçma ya. <laughs>
Hayır olamaz. Peşime düştü. Kaç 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 kaç. Ona bakma ya.
Oynamıyorum.
Tamam tamam. Tam saklandım bu sefer. Hadi bul beni. Zehir bulutları git. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hadi sen yapmaksın.
Bir harita daha var şimdi.
Harita daha var.
Bir harita daha var. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ve bay bay.